Konya Tarım Fuarı'nda standımıza göstermiş olduğunuz yoğun ilgi için Çetinkaya Ziraat olarak hepinize yürekten teşekkür ederiz. Bizleri fuarda yalnız bırakmayan, standımızı ziyaret eden kıymetli çiftçilerimize, meslektaşlarımıza ve dostlarımıza gönülden teşekkür ederiz. Çetinkaya Ziraat olarak sadece yedek parça alanında değil, yıllardır biçer döver ve tarım ekipmanları alım satımında da çiftçilerimizin yanında olmanın gururunu yaşıyoruz. Tarımın kalbindeyiz, emeğin yanındayız. Her zaman olduğu gibi bugün de güvenin, kalitenin ve emeğin adresi olmaya devam ediyoruz.